3 aylık evlilermiş.
Tazecik.
Hı?
Tazecik.
Tazecik, aynen öyle.
Bıcın bıcın olmaları lazım.
Ama 3 aylık evliliğinde beyefendiye karısı diyormuş ki ben artık yemek yapmaktan yoruldum.
Beyefendi mi diyormuş bunu?
Hayır, kadın diyormuş.
Kadın diyormuş. Ha, evet.
Yoruldum demiş. Şimdi beyefendi diyor ki ya destur ya <laughs> bismillah. Anneme bu durumu anlatsam ne olur? Geline düşman olur.
Gelin de kayınvalideye düşman olur. Kocaya da düşman olur.
Hayır, niye annesini anlatma gereği duyuyor?
Hayır. Ben ona zaten karşıyım. Erkek veya kadın ailelerine kendi kocaları veya karılarıyla yaşadıkları problemi anlatmalarına bazı istisnalar hariç karşıyım. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, anlatıyorsunuz. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, anlatıyorsunuz. Ya onların evi barkı ayrı, sizin eviniz barkınız ayrı. Onlar ayrı bir aile, siz ayrı bir ailesiniz. Yani kendi içinizde çözeceksiniz veya uzmanlara gideceksiniz.
Ya.
Son noktaya gelene kadar bunu söylemeyeceksiniz. Bir kere annene söylemen yanlış. Bundan daha büyük bir yanlış var. Kızcağız diyor ki ya ben yemek yapmaktan yoruldum. Belki de evlenmeden önce hiç yemek yapmadı olabilir. Okul hayatı vardı, şu bu vardı. Sen de gir onunla beraber mutfağa. Sen de ona biraz destek ol. Birlikte başarın bazı şeyleri. İkinizin de karıncağızı doyacak yani.
Ama 3 aylıkta yorulması normal mi?
Ya olabilir, bunalmış olabilir, evlilik hayatına uyum sağlayamamış olabilir.
3 aylık.
Ya bir haftada da olabilir. Ama bekarlık hayatında belki hiç yemek yapmayan insansa ona şu anda zul gelebilir. Önüne her gün tabak konan bir kızdan sürekli her akşam yemek pişirmeye geçen bir kıza geçti. Yani bunun bir geçiş dönemi olacaktır. Anlayış göstermek lazım. Ha şunu yapabilirsin. Beraber.
Annem olsa şey der şimdi, evliliği hep cicimayı falan zannediyorsunuz.
<laughs> Yani tabii öyle bir dünya yok.
<laughs>
Onun için kızların ve erkeklerin annelerinin evlenmeden evliliğe gençleri de hazırlaması lazım. Hem erkeği hem kadını. Erkeği de adamlığa hazırlamak lazım.
Tabii ben bunu öğrendim valla. Kızın evlenmeden önce ya da erkek çocuğun evlenmeden önce mutlaka bir evlilik danışmanına götüreceksin.
Tabii. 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 Hazırlamak lazım.
Orada evliliğin alfabesini öğretecek.
Tabii.
Yani eşine nasıl davranacaksın, evlilikte nasıl olması gerekiyor.
Tabii. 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 Cilve nasıl olacak?
O cilveyi anlamıyorum yani.
Ay.
Hayır, cilve kadın...
<laughs> Sen cilvelisin mesela. Hastayım. Hastasıyız dede diyor ya.
<laughs> Yok ayol.
Kim? Ayhan Sicimoğlu diyor ya.
Ayhan Sicimoğlu. Ay çok severim.
Hastasıyız dede. Ha, evet.
Ayhan Sicimoğlu'nu çok çok yakından takip ediyorum.
Evet.
Gerçekten çok başarılı.
O da cilveli bir adam. Değil mi?
Yani benden Ayhan Sicimoğlu'na nasıl geçtin onu anlamadım.
Sunuşları falan. O diyor ya hastasıyız dede.
Ha.
Onun tabiri o. Hastasıyız dede.
Ha şey ondan.
Ha, oradan aklıma geldi.
Peki cilve öğrenilebilen bir şey mi?
Tabii öğrenilir.
Nasıl öğrenilir? Yani hiç bak hayatı boyunca cilve yapmayan bir yani o içten gelmez mi? Yani böyle bir...
Sen bedensel cilveden bahsediyorsun.
Sen neden bahsediyorsun?
Ben dildeki cilveden bahsediyorum. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır demek bile atasözümüzde aslında cilveli ol demektir. Yani tatlı dilli ol, güler yüzlü ol. Anlatabildim mi? Ben dildeki cilveden bahsediyorum. Bedenen cilveye o kolay, o herkes yapar.
Dildeki cilveyi yap bakayım mesela. Nasıl yapıyorsun dildeki cilveni?
Yani hani söz var, söz var. Kocan geldiğinde hoş geldin demek var. Hoş geldin evimin erkeği demek var.
Wow.
Değil mi? Veya işte bir şey aldı sana. <laughs> Bak nasıl cilveler.
Hoş geldin evimin erkeği.
<laughs> Öyleyse o kadar da sallamayacağız.
<laughs> Ya düşünsenize 30 yıllık evlisiniz, hayatınız boyunca adama böyle bir şey dememişsin. Bugün kapıyı açıyorsun.
Yok.
Hoş geldin evimin erkeği.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Karımın başına saksız düştü herhalde der ama iyi ki de düşmüş der.
Bu işin cilve mi yani, hoş geldin evimin erkeği?
Ufak bir yani. Dil var. Dil var. Yani erkeklerin tamamı evde suratsız kadın istemiyor.
Aç telefon. Hayatım ne pişireyim bu akşam sana?
Ne istersin? Ne istersin? O diyecek ki ne istersen onu yap diyecek. Tamam hayatım dersin, kapatırsın ve onun istediklerini yaparsın ama bunlar cilve değil. Yani cilve dediğimiz onu anladığını tatlı dille belli etmek. Bir isteğini tatlı dille söylemek. Ne bileyim bana bardak al demek var. Bardağım kırıldı demek var. Şu bardağı alırsan çok memnun olurum demek var. Duygu katmak var cümlelerine. Bunların her biri cilvedir. Yatak odası cilvesi de farklı biliyorsun. Yani
Onu şimdi burada konuşamıyoruz tabii ki.
mümkün değil. <laughs>
<laughs> Yayın saatimiz münasebetiyle.
Mümkün değil.
<laughs>
Bol hareketli olsunlar, bitti.
Bol hareketli.
Ha, o kadarını söyleyelim. Kadınlar çok hareketsiz yatakta.
Hareketten kastımız ne? Hareketten ha, yatakta.
Çok hareketsiz. Çok. Sopa gibi. Anlatabildim mi? Biraz hareket lazım. Biraz böyle kıvrak olmak <laughs> lazım.
Ay burayı konuşamayacağım da. <laughs> Ama bak bu önemli şeyler bunlar.
Ha. Tabii önemli.
Çünkü bu programda şunu öğrendim. Vallahi ben de sizinle beraber öğrendim. Bir ilişkide cinsellik güçlüyse adam aldatmıyor.
Oo, çok önemli. Tabii tabii. Gözü de gönlü de kimseyi görmez. Bu kadar net.
Peki mesela çok kısa bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Şimdi bütün kuralları gereği de sorayım. Bak bu evliliğin temelini doktorlar böyle söylüyor, uzmanlar böyle söylüyor, evlilik terapistleri böyle söylüyor.
Tabii.
Evliliğin temelini cinsellik oluşturuyor.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Mesela bunun bir süresi var mı? Mesela atıyorum 30 ile 40 yaş arası,
Süreden kastın? Sıklık mı süre mi?
evet sıklık.
Sıklık. Şimdi yaşa göre değişir. Ama ben yeni evlilerde, yani 20'li yaşlarda evlenmiş gençlerde ayda bir olması tehlikeli. Ki şu anda yaşadığımız problem bu. Ayda bir, iki ayda bir oluyor ve genelde de erkek tarafı ne gerek var ayda bir yeter diyor. Şu anda günümüzün koşullarında. Tabii bunda beslenmenin çok büyük önemi var. Böyle bir maalesef zayıflık var şu anda ülkemizde. Zayıflık var.
Erkeklerin beslenmesinde mi?
Evet, evet. Erkeklerin beslenmesinde biraz problem var. Yani bazı uzmanların dediği şey var ya, kış sebzesini kışın, yaz sebzesini yazın yiyin diyorlar ya, onun cinselliğe çok faydası var.
Sebzeden dolayı mı adam bizi istemiyor o zaman? <laughs>
Bak bir şey söyleyeyim mi? Belki 4 yıl sonra belki bu, bak yapılsın araştırması, biberden olduğu çıkacak.
Neyin ya?
Biber, biber.
Ne? Pul biber mi?
Yok yok yok, sivri biber var ya.
Kırmızı kapya biber mi?
Şimdi bu konuda zayıf olan erkeklere, vallahi bak ben sana söyleyeyim mi?
Nasıl? Ne alakası var biberle?
Bu konuda zayıf olan erkeklere sorduğumda beslenmelerini bir tek ortak noktaları var. Hepsi kahvaltıda biber yiyor.
Aa!
Hepsi yiyor kahvaltıda.
Bildiğimiz yeşil biber.
Yeşil biber yiyorlar. Hepsi kışın kahvaltıda yeşil biber yiyor. Bu benim sorularıma aldığım cevap. Bir bilimsel araştırma değil bu. Değil.
Ama dün bir kadın doğum uzmanıyla görüştüm ve Türkiye'nin çok önemli isimlerindendir kıymetli hocamız.
Hı.
Bana ne dedi biliyor musun? Erkekte, çok affedersiniz yani bunları konuşuyoruz ama bunlar çok önemli bakın. Çünkü ülkemizde hep böyle kadının çocuğu olmazsa
Problem var. Ama erkekte de problem var.
daha doğrusu bir evlilikte çocuk olmazsa hemen kadına mal ederler ya.
Yok.
Erkeklerde sperm kalitesini gerçekten yedikleri düşürüyormuş.
Tabii.
Haklısın ama biberle ne alakası var onu anlamadım.
Tabii. Ben bunu niye soruyorum o erkeğe işte yaşam tarzını öğrenmek varsa bir problem ortaya çıkarmak için. Sonra defterimi bir açtım baktım. Bunların dedim ortak ne noktası olabilir? Tek tek baktım.
Yani mevsim... Aa tövbe tövbe, mevsimsiz yenen sivri biber mi?
Tek tek baktım. Tek tek baktım. Sivri biber hepsinin ortak noktası ve kahvaltıda yiyorlar. Bak hepsi mesela kahvaltıda menemen yiyor.
Aa.
Menemen içinde var. Biber var. Anlatabildim mi? Ama buna bir dikkat etsinler. Bak bu bilimsel bir araştırma değil. Benim sorularıma aldığım cevaptır sadece.
Ay çok enteresan.
Evet, o zayıf olan erkekler iyi biber <laughs> yiyorlar. Sivri biber.
İlk defa duyuyorum vallahi.
Sivri biber.
Alo. Şimdi ekran başında bizi izleyen gençlere de sesleniyorum. Evlenmek üzere olan, evlilik çağında çocukları olan annelere sesleniyorum. Düşünün ki oğlunuzun nişanlısı gelip oğlunuza diyor ki daha nişanlıyken ama bana araba almazsan seninle evlenemeyiz diyor. Şimdi canım bu genç de aşık ve soruyor. Ayrılsam çok üzülür müyüm? Şimdi anne olarak gelip size bunu anlattığında bütün annelere sesleniyorum. Şu anda bu ekranın arkasında bizi dinleyen bütün annelere sesleniyorum. Böyle bir gelini ister misiniz? Böyle bir gelini istemeli miyiz?
Ben erkek annesi olarak diyorum ki ben böyle bir gelini kurtuldum diye sadaka veririm.
Araba almazsan evlenmem seninle diyor.
Diyen gelinden kurtuldum diye sadaka veririm. Kurtulmalıyım. Nedenine gelince. Burada konu araba değil. Burada konu o gelinin hangi amaçla evlilik yaptığını görebilmem. Yani yarın öbür gün evlilikte koşullar değişebilir, ekonomik olarak bozulabiliriz, sıkıntıya düşebiliriz, hastalanabiliriz, her şey olabilir. Ve böyle bir durumda o gelinin evladımla beraber yol kat etmeyeceğini, birbirlerine destek olmayacağını önceden görebiliyorsunuz. Bu gördüğümüzü tabii direkt eleştirerek evladımıza değil, eğer bize sorarsa anne ben ne yapayım, nasıl bir karar alayım derse kendi görüşümüzü çok yumuşak ve taraf olduğumuzda tam da belli etmeden şu cümlelerle gösterebiliriz. Bugün araba almazsan Seninle evlenmem diyen bir kişiyi sen kendini onun yerine koy. Senin durumun bozuk olsa, maddi imkanların olmasa sence senin yanında durur mu? Soru sorarak ona doğruyu göstermeniz gerekiyor. Çünkü evlilik öncesi nişanlılık dönemi benim için, İnci Yeşilyurt için çok önemli. Bir kişiyle evlenip evlenmeyeceğinizde karar vereceğiniz dönemdir çünkü.
Acaba kız şunu mu diyor? Yani ben evlenmeden önce arabamı evimi aldırayım da evlendikten sonra erkekler de hani çok yanaşmıyor öyle şeylere. Hani yani
Ya böyle maddi hesaplar kuruldu mu zaten evlilik sağlıklı yürümüyor.
biraz ağırdan alıyor olabilirler ama bu da pazarlığa giriyor değil mi?
Sağlıklı yürümüyor Nur. Tabii. Yani bana öyle bir kızımız gelmişti bundan 7-8 yıl önce. Şu marka araba almayan erkekle evlenmem demişti. Şu marka.
Hadi canım.
Evet evet, ben onu yaşadım. Şu markayı da verdi. Sebep neden dedim ben de.
Aa.
Çünkü bu zamanda dedi benim gibi eline erkek eli değmemiş kız bulmak zor olduğu için dedi. Bak bunu da dedi.
Aa.
Ben de onun üzerine şunu dedim. O zaman sen buna fiyat biçmişsin. Cevap verdim. Nasıl yani dedi, olur mu dedi. Basbayağı o dedim. Yani sen buna fiyat biçmişsin.
Çok ayıp bir şey ya.
Çok ayıp ama bu mantalite var. Yani bu soru doğru. Anlatabildim mi? Marka veriyorlar.
Allah koru. Allah böyle gelinlerden de oğullarınızı korusun.
Amin, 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 amin.
Canlarım benim. <laughs> Ay kayınvalideleri şu anda ekran başında düşünüyorum. <laughs> Benimle konuşuyorlardır aynı zamanda şu anda. Değil mi? Allah korusun valla.
Evet, yaşadım ben bunu.
Çünkü bir gelin alıyorsun, bir hayat seçiyorsun.
Tabii.
O gelin geliyor, alıyor oğlunu.
Ya damat için de geçerli bu.
Damat için de tabii geçerli.
Yani her iki taraf için de geçerli. Allah hepimize hayırlı gelinler, damatlar versin ama hepsi ana baba evladı bir yerde ama doğru yetiştirmek lazım.
Sen biraz önce bir şey dedin, yaşadım dedin. Ne geldi başına? Yaşadım der.
İşte gelen danışan kızımızda yaşadım.
Ha, danışandan. Ay çok fena.
Markasını bile verdi bana.
Ay çok ayıp.
Ve gelme sebebi de şuydu, annesi getirdi. Annesi dedi ki talipleri çıkıyor.
Aa, hem de annesi.
Tabii tabii. Annesi getirdi. İnci Hanım dedi.
Annesi biliyor mu böyle dediğini?
Kız bana itiraf etti. Talipleri çıkıyor fakat ilk görüşmeden sonra talipler onu istemiyor dedi. Demek ki o talipleri bunu söylüyor.
Ha, istemez tabii.
Anlatabildim mi?
Ne? Aa, çok ayıp vallahi.
Yani görücü usulü tanıştırıyorlar ya gençleri. O tanışmada ilk görüşmeden sonra kızımı istemiyorlar. Neden acaba İnci Hanım dedi.
Pahalı bir araba markası mı?
Ciddi anlamda pahalı.
Ya.
Ciddi anlamda pahalı. Ama yani aslında ben elime erkek eli değmedi ama amacım var diyor orada. Anlatabildim mi? O kötü.
Ay Allah korusun ya.
O kötü.
Ay vallahi bak böyle bazen suratım asılıyor burada. Bak şuram ben çünkü gülmeyi seven bir kadınım. Ya burada bazen hikayeleri durduğumda böyle kendimi de sonradan tekrarlarımızı falan izlediğimde ay burada suratımı nasıl asmışım diyorum. Ama surat asmamak da olanaksız, öyle hikayeler duyuyoruz ki.
Tabii tabii.
Sevgili seyircilerimiz, kimseye anlatamadıklarınız varsa sizin için buradayız canlarım benim. Arayın bizi. Telefon numaramız burada. Dertleşmek için yanınızdayız. Arkadaşlarım telefon başında. Onlar sizi canlı yayına bağlayacaklar. Şimdi.